Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Aynen öyle.
Ee, bu ülkede ne kadar iyi olunuyorsa o kadar iyi olmaya çalışıyoruz.
Buyurun. Aynen doğru söylüyorsun ama maalesef ülkenin iyiliği yok yani.
Niye iyiliği yok?
E çünkü bu tek taraflı bir yönetim olmaması lazım. Demokrasi lazım bu memlekette. Ben altmış sekiz yaşında bir insanım. on iki milyon maaştan bu memlekette ne yapabilirim? on iki milyon maaş. O da iş bulabilirsen. otuz bin lira kira. Dört çocuk var. Bunun gideri, elektriği, suyu, doğalgazı, giyimi, yemesi, çocukların ayakkabısı falan falan. Bunun hesaba vurduğun zaman asgari ücret on iki bin beş yüz, otuz da alsan e, asgari ücretin üstüne çıkıyoruz. Kira otuz lira, asgari ücret on iki bin beş yüz lira. Onun için böyle bir güzel memleketin buna layık değildir. Sosyal demokratlar her zaman ileridedir ve her zaman ihtiyacımız var. Ama ben halk olarak, vatandaş olarak ben aşağı yukarı yirmi sekiz sene devlete hizmet verdim. on iki bin beş yüz lira her sene para aynı şeyi vermekte. Hani her şeyde sonra hiç vermiyor. Geçen sene emeklilere ne verdi? Aynı devam. Yıllardır yani ben emekli olduğumdan bu yana hep beş yüz lira, dört yüz lira, üç yüz lira böyle. Şimdi de aynı şey devam ediyor.
Buradan yola çıkarak bir soru sorayım abi. Borcunuz var mı? Yani bu kadar kısıtlı imkanlarla çalışıyorsunuz.
E tabii borçlara borcumuz bankada, benim dairem ipotekte. Çocuğun trafik kazasında Tekirdağ'da kaybettim. İnternetlerde düşüyor dostlar sağ olsun, yirmi dört yaşında.
Başınız sağ olsun.
Ben evim gitti, barkım gitti, bankalarda çocuk karşı tarafların kan parası, araba parası falan derken çocuğun üzerinde tabii askere de gitmemişti. yirmi dört yaşında bir çocuk. Onun banka kredisi benim üstüne olduğu için her şeyi bana yükledi. Ben ödemedim. iki yüz bin lira o zamanın parasıyla altı sene falan oldu. Ödeyemedik. sekiz yüz bin lira faiz faiz iki tane banka garanti deniz devam ediyor. Ondan sonra anayasa kararıyla biz bunu ya böyle çekilmiyor. Emekli adam bir dilekçe verdim. Başbakanlığa verdim. O zaman Binali Yıldırım başbakandı. Bakan o dönemlerde evet, Cumhurbaşkanlığına verdik.
O dönemde.
C H P'lere verdik. Diğer partilere verdik. Bütün dilekçeler elimizde, elimizde hiçbir şey gelmedi. O zaman yönetim bu AK Parti'deydi gene. Ha şimdi vatandaş olarak sokak
AK Parti zaten yirmi iki yıldır iktidarda.
yani daha fazladır da. Hep zaten memlekette millet artık yakında çöpte ekmek toplayacağız. Elektrik, su yani kendileri alsınlar. otuz lira alsınlar kendileri geçinsin.
Özgür Özel bugün şunu söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. otuz bin liranın altında asgari ücret pazarlığı olursa biz yokuz dedi.
E tabii ki bunların Belirli hesap meydanda yani Türkiye'yi yöneten adam sosyal demokrat ve gerçeklerde yani elini vicdanına olarak tam geçinecek bir şartlar olması lazım. Ya ben buradan Kapıkule'den dışarı çıkamıyorum. Vize alamıyorum. Onu boş ver. Pasaport alamıyorum. Zaten para yok da. Onlar gelen vatandaşlar bu memlekette yabancı dolmuş. on beş on altı bin kişiye yakın, belki daha fazla. Yani açık rakamlar. Onlar bilmedim.
Milyondan bahsediyorsun.
Evet. Bunların yanında onlara hastanede öncelik var. Kirada öncelik var. Sigortada öncelik var. Çoğu da para almıyor. Ya ben emekli olmuşum. yirmi dokuz sene, yirmi sekiz sene çalışmışım. Bakarsın T C'ne, dokümanlarına ne alıyor? Kaç para alıyor? Ne kadar demişim. E ben hak vermişim. Sen de bugün de benim vergilerimin şeylerini bana vermek zorundasın. Ha bu kanunu ben, özür dilerim, bu kanunu ben yönetmeyeyim, yöneticilerin vatandaşsın. Yani size size karşı yani böyle basına veyahut gazetelere yahut vatandaşlara yanlış hesabın yanaşması çok devlet yöneticilerine yakışmıyor.
Kederlisiniz çok abi. Çok kederlisiniz.
Teşekkür ederim. Ben tabii ki yirmi dört yaşında çocuğumu kaybettim, evim gitti, çocuğum gitti, her şeyim gitti. Bir ara çöpte ekmek topladım. Allah vekil. Bu yaşımda. Size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Biz teşekkür ederim.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah kolaylık versin abi. Memleketin halini soruyoruz.
He, memleketin hali. E bu ekonomi işte derdimiz de yoksa her şey bol yani, anladın mı?
Bol ama alamıyorsun.
Alamıyoruz he, onu doğru.
Ne kadar maaş alıyorsun amca? elli bin lira alıyor mu?
Yok ya.
Ne kadar? Ne kadar alıyorsun?
Ya yirmi, yirmi alıyorum kamu kuruluşu.
İyi, gene sen iyi alıyorsun.
He, yirmi alıyorum. Kamu kuruluşundan emekliyim.
Evet. Yetiyor mu peki?
Zong Zonguldak'tan.
Yetiyor mu?
Yetmiyor canım, ne yetmesi ya.
Evet. Ev kira mı?
Kira değil ama yetiştiremiyoruz ya.
Evet. Bak kira olmadığı halde.
Çocuklar var. He.
Kira olsaydı ne olurdu? Sokakta yatardın herhalde.
Geç, vallahi geçinemez. Çok pahalılık var ya.
Yenge hanım sağ mı?
Sağ sağ.
E o zaman sen yirmi lira geçinemiyorum diyorsun. İstediğini de yiyemiyorsundur. Şöyle yakanı düzeltelim amca.
Ee, öyle öyle geç.
Öyle mi? Anladım.
Ama eskiden dediğin gibi e, mesela bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi aldık mı e, he, dolarından alırdık.
He.
Şimdi yani elektronik eşya olsun, giyecek olsun, işte e, battaniye olsun, şu olsun, bu olsun. Bunlar çok kolay yani alması.
Evet.
Ama taksitle de e, para işte yemeğe gidiyor.
Alması kolay da para var mı? Önemli olan o. He. Sen şimdi yirmi bin lira e, emekli maaşı alıyorsun. yirmi bin lira emekli maaşını arttırarak buzdolabı alabilir misin?
Zaten yemeğe veriyor. Şimdi onu eskiden biz aldık. Mesela bir buzdolabı yok.
Şimdi alabilir misin? Önemli olan o.
Yok. Şimdi öyle buzdolabı var ki otuz sene gidiyor.
Evet.
Televizyon gidiyor, yirmi sene gidiyor.
Evet.
E şimdi onlara kalırsak alamayız yani, anladın mı?
Eyvallah. Teşekkür ederim amca. Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol. Size soralım kaptan.
Hadi kolay gelsin.
Ee, Özgür Özel'i tanıyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Asgari ücret otuz bin liranın altında olmaması lazım dedi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben altmış dokuz kuşak kuşağıyım.
Ee, ben Mustafa Kemal'in askeriyim.
Evet.
Yani şurada öleceğimi bilsem ben geri tepmeyeceğim. Yani.
Yani ne demek istiyorsunuz Mustafa Kemal'in askeriyim derken?
Bizim doğal, doğal zenginliklerimiz bize haydi haydi yeter.
E ne oldu? Neden yetmiyor o zaman? İnsanlar neye doyamıyorlar?
Ben size şöyle bir örnek, ben size şöyle bir örnek vereyim.
Niye fakirleşti bu halk?
Ben hamallık yapan bir insanım. Ben üç yıl oğlumu burada paralı kolejde okuttum. Uçak gövde bakımcı, mekanikçi yaptım. Dedim ki oğlum gel seni Yenişehir Havalimanı'nda hangarda okutayım. Devlet işi, hangarda mekanik bakım yap, maaşını al.
Evet. Evet.
Yok baba dedi. O zaman dedim gel burada Hürriyet'le jandarma hava, kara havacılığa vereyim. Orada hangarda çalış. Devlet maaşı garanti. Yok dedi. Ne yapacaksın? Ben ona iki yaşından beri İngilizce verdim. Ben artık İngilizceyi unuttum. Konuşmaya konuşmaya yani.
Evet.
Aksanı unuttum yani. Şimdi Belçika'da gidip et döner kesiyor. Bunun sebebi ne? Bu gelir dağım şeyi, yani gelir dengesinden değil mi?
Yurt dışına gitti diyorsunuz yani.
Evet.
Geçinemediği için.
Orada millete şimdi kölelik yapıyor.
Peki rahat mı orada şu anda? Rahat.
Hayır değil. Ama oranın paranın değerli olduğunu burada bildiği için orada o işi yapıyor. Katlanıyor yani. Bizim para birimimiz olmadığını bildiği için.
Tamam, bu ne kadar acı bir şey yani, senin Türk gencini Türkiye'de barındıramayan bir devlet mekanizmasını döndüren iktidar var ortada o zaman işte.
Evet, evet ben de aynı fikirdeyim.
Yani sıkıntı sıkıntı orada.
Ben de aynı fikirdeyim.
Senin evladın yurt dışında değil de bu, bu vatan topraklarında, yani bu kadar e, doğal zenginliklerimiz var, tarımımız var, hayvancılığımız var.
Bak ben sana ne diyorum? üç yıl hamallık yaptım, ben onu paralı kolejde okuttum burada.
Aynen.
Ama burada barındıramadım yani.
Teşekkür ederim abi. Aynen, teşekkür ederim. Abi size soralım. Asgari ücret otuz bin liranın altında olmaması gerekiyor demiş Özgür Özel.
Şimdi şöyle bir şey, otuz bin lira bile az. Yani bugün ha şunu ya, bu asgari ücret e, altmış bin de olsa, tamam mı? Daha biz asgari ücret almadan önce zaten zamlar geliyor.
Ne kadar acı bir şey ya.
Ya acısından değil. Şimdi e, şunu söyleyeyim bak, esnaflar fırsatçı diyorlar değil mi?
Evet.
Bunu söyleyen esnaf kendisi. O zaman fırsatçılığı kendin yapıyorsun. O bir kere bir e, milletin ağzına gelmiş bir alışkanlık bir kelime.
Milletin ağzına birileri bunu sakız olarak veriyor yani. Bir de onu unutmamak lazım.
Ya orası orası öyle. Şimdi e, tamam, ev kirasına şuna buna fırsatçı. Peki doğalgaza, elektriğe bilmem neye kim fırsatçı?
Evet.
Bunu hiç düşünen yok.
Ne yapsın esnaf? Aynen öyle.
Bunu düşünen yok. Yani bugün esnafın diyelim manav malzeme getirecek. Nereden geliyor? Adana'dan bilmem nereden geliyor. Bugün mazotun litresi ne kadar? kırk lira, kırk beş lira. Bu adamın maliyetini hiç düşünüyorlar mı? Adam vergisini veriyor. Bugün e, gariban bir manavın tepesine binersin, vergisini alırsın. Vermezse kapatırsın. Ama biz zengin tepesine binemiyorsun, affediyorsun.
Hemen bir araya gireyim hemen. İşte bu akaryakıt zamlarından, artışlarından dolayı çiftçinin Biliyorsunuz, gördünüz mesela Bursa'da yaşıyoruz.
Ya şimdi şimdi e, ben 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 de çiftçi evladıyım.
Karacabey'de ektiğinden para kazanamadı çiftçi. Karpuz tarlada kaldı, domates tarlada kaldı. Evet.
<clears throat> Bizim de tarlalarımız var. Bugün ben e, oraya şimdi e, bizim ata tohumu denen bir olayımız vardı değil mi?
Evet. Ne oldu ata tohumuna? Şu anda İsrail tohumu.
Bitirdiler. Şu anda İsrail'den aldığımız tohumları tarlaya bir defa ektiğimiz zaman ikinci defa o tarlaya ekin ekemiyorsun. Niye? Sana canlı civa veriyorlar.
Ama iktidar kahrolsun iktidar şey diyor, İsrail diyor.
<laughs> Ya o gösterme, o göstermelik kahrolsun şeylerine ben ya arkadaşım e, vatanseverlik dille olmuyor.
Öbür taraftan ticaret devam ediyor.
Tamam mı? Vatanseverlik vatanseverlik birilerine boyun eğmekle de olmuyor.
İcraatla mı oluyor?
Vatanseverlik neyle oluyor biliyor musun? Vatanseverlik önce kendi halkını doyuracaksın. Kafası dik olacak. Birilerine boyun eğmeyecek. Tamam mı? Genç.
Ayın sonunu getirecek.
Ya ayın sonu önemli değil. Ayın sonu her türlü geliyor. Son değil. Takvim yaprağını koparsın ayın sonu gelir.
Öyle değil.
Ama ya maaşla
Maaşının ayın sonunu getirebilmek önemli. Maaş, sen mesela bir babasın. Evlatlarına almış olduğun maaşla.
ben her ay ben her ay beş bin lira geri atıyorum.
Evet.
Her ay beş bin lira. Bugün asgari ücret her ay beş bin lira geri atıyorum. Niye? Bugün ev kiram benim on iki on üç bin lira. Asgari ücret ne kadar? on yedi buçuk. Bana diyorlar ki asgari ücret yaşa. E o zaman kardeşim bana asgari ücret olmayan bir iş bulun.
Aynen.
Bulun.
Emekli misiniz?
Değil.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Sağ olun. Size soralım kardeş.
Ne soracaksınız?
Asgari ücret otuz bin liranın altında olursa biz masada yokuz demiş Özgür Özel.
Ha. Ben bilmiyorum, tanımam. Anlamam ki ben siyasetten.
Öyle mi? Ne, neyden anlıyorsun sen kardeş?
Siyasetten anlamam.
Yok, neyden anlıyorsan onu soralım sana o zaman. Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musun?
Çalışırsak geçiniyoruz.
Evet.
Çalışmazsan, yan gelip yatarsan nasıl geçiniyor?
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Asgari ücret.
Geçinebiliyor musun asgari ücretle?
Geçiniyoruz hamdolsun. Yetirmeye çalışıyoruz ama yetmiyor da. <laughs>
Yetirmeye çalışıyorsun, yetmiyor. Nasıl oluyor ya?
İşte idare edip idare etmeye çalışıyoruz.
Yetiyor mu, yetmiyor mu? Ev kira mı?
Yok, babamın evinde kalıyorum.
Evet. Babanın evinde kalmasan ne olurdu?
Kiralık kira, ev kiralardım.
Yok, geçinebilir miydin? Tamam, ev kiralarsın canım. Kiralayabilir miydin bu maaşla?
on yedi bin liraya kiralayabilir misin evi?
Ye- he?
Kaç para kiralar biliyor musun?
Yok, mümkün değil.
İşte onu soruyorum yani.
Para, asgari ücretin yükselmesi lazım. Değil mi?
Evet. Biz de onu söyledik bak biraz önce ama otu, onu söylüyor yani.
İşte Özgür Özel dediğimiz o vatandaş da onu söylüyor.
otuz bin liranın altında olursa biz masada yokuz. Yani şunu söylemek istiyor. Vatandaş asgari ücreti geçinemiyor on yedi bin liraya diyor. Siz asgari ücreti otuz bin lira yapın. Hatta daha fazlasını yaparsanız memnun da oluruz şeklinde ifadeler kullanıyor.
yüz bin lira iyi. Millet sıkıntı çekmesin diye. Değil mi?
Anladım. Anladım.
Ben ülkemden de memnunum.
Dersin.
Erdoğan'dan da memnunum. Recep Tayyip Erdoğan'dan. Yani
Peki bu yokluğu kim yaptı?
bilemem. İnsanların aklı yapıyor yani yokluğu.
Öyle mi?
İnsanların dedim yani şimdi burada iş çalışacak iş varken, bir şeyler üretmek varken orada gidip oturursan yan gelip yat.
Emeklilere on iki bin beş yüz lira maaş vermek ve vereceğine iktidar otuz bin lira verse emekliler de rahat geçinse olmaz mı mesela?
Büyük adamların yaptığı şeyleri bilmem ben. Ama şimdi bir şeyler üretmek varken zeka ve aklımız var değil mi?
Evet.
Bir şeyler üretmek varken yani yan gelip yatmak varken yan gelip yat
Evet. Mesela çiftçi üretmek istiyor. Mazot pahalı, gübre pahalı olduğu için ektiğinden para kazanamıyor ve tarımdan uzaklaşıyor. Bunun suçlusu kim? Çiftçiyi bu hale getirenler kim? Uzaylılar mı getirdi be kardeş?
ben an- anlamam.
Teşekkür ederim kardeş.
Siyasetten anlamıyorum ben.
Tamam, sağ olasın.
Ama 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 ticaret ticaret yaparsak, ticaret yaparsa millet yani bir şeyler üretirse para kazanır.
Canının istediğinden anlıyorsun, canının istemediğinden anlıyorsun. Sen de bir ilginç adamsın ha. Anladım.
Para ticarette var.
Yani herkes ticaret yapsın, tarım yapmasın diyorsun, öyle mi?
Gidip de
Hayvancılık da yapmasın.
ya bile Sen niye ticaret yapmıyorsun? Ha? Şimdi yani nasıl diyeyim şimdi? <laughs>
Tamam, teşekkür ederim. Özgür Özel bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı otuz bin liradan aşağı olursa biz yokuz dedi.
Aynen. Ya abi asgari ücretin artması çok da mantıklı bir şey değil dürüst olmak gerekirse. Yani enflasyonla beraber o asgari ücret arttığı an her yani fark ediyoruz artık.
Yani
Bütün Türkiye fark etmiştir bu durum.
biz bunu yaşamaya başladık diyorsun.
Aynen bütün Türkiye işte aynen.
Yani maaşlara zam geliyor, maaşlara zam gelince ürünlere de zam geliyor diyorsun.
Aynı şekilde.
Ne kadar acı bir şey söylüyorsun biliyor musun?
Hatta aynen maaşlara
Önceden böyle bir şey yoktu. Şimdi yaşın müsait olmadığı için söylüyorum.
işte maaşlara zam gelmeden önce ürünlere zam geliyor. Öyle bir sıkıntı var yani ülkede maalesef ki.
Evet.
Hani benim düşüncem bence biraz daha hani zam değil de ürünleri biraz daha düşürmeye yönelik yani ekonomi yükseltebilecek bir şekilde ne yapabiliyorlarsa onu yapsınlar. Hani zam yapılınca çok da bir şey olmuyor.
Niye yapamıyorlar peki kardeş?
Niye yapamıyorlar? Ee, o da onların görevi yani benim bilecek bir şeyim yok. Niye yapamıyorlar?
Ya sen bir genç olarak bir şeyin, fikrin yok mu yani?
Onların tartışmaları çok abi.
Böyle e, değerlendirme yapamıyor musun?
Abi
Niye böyle oldu ekonomi? Niye bu hale geldi diyemiyor musun?
ya bu zamanla olan bir şey. Yani bu bir senede iki senede olacak iş değil. Bu yılların yani on on beş senede olmuş bir şey. Yani bu iki bin ikiden bu zamana kadar olan bir şey. Hani yeni olan bir şey değil. E o eskiden de işte zamanla sattılar, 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 sattılar.
Neyi sattılar?
Ya işte ülkenin değerli mal varlıklarını sattılar, ülkenin madenlerini falan işte cartını curtunu sattılar. O şekilde olan bir şey yani.
Dolayısıyla bu hale geldik diyor.
Aynen en son bu hale geldik. Fabrikalar satıldı, bir sürü uçak fabrikaları falan cart curt onlar satıldı. İşte daha bir sürü sayabileceğim bir sürü şey vardı şu an aklıma gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Onların hepsi.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek istiyorsun?
Abi bizim mahallede çok atar yapan kişiler var.
Ne, nasıl atar ya?
Öncelikle bilimiz tehdit ediyorlar.
Nerede oturuyorsun sen?
Ee, Gürsu'da oturuyorum abi.
Gürsu'da oturuyorsun. Gürsu'nun hangi mahallesinde oturuyorsun?
İstiklal Mahallesi.
Ne yapıyorlar o mahalledeki insanlar, kişiler?
Valla çok böyle bıçakla gezenler oluyor. Dövesim geliyor.
Allah.
Dövmek de istiyorum. Sonra
Kaç yaşında bunlar, bu bıçakla gezenler?
on beş on altı yaşlarında.
Senin yaşlarında öyle mi? Nereli?
Ama ben hiç gezmiyorum onlarla.
Kim bunlar? Kim bunlar?
Ya tam isimlerini bilmiyorum ama çok Erzurumlu.
Suriyeli mi acaba? Değil değil mi Suriyeli? Erzurumlu, Diyarbakırlı falan filan mı?
Hı hı.
Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Bilmiyoruz işte. Kendilerini havalı sanıyorlar.
Yani bıçakla gezerek sizi tehdit edince ne yapıyorlar? Sizden para mı istiyorlar?
Bizi tehdit etmiyorlar. Bizi tehdit etmiyorlar. Genellikle başka insanları tehdit ediyorlar.
Tehdit ederek ne elde ediyorlar?
Bilmiyorum ki.
İnsanlardan para mı istiyorlar?
Hiç görmedim. Ama çok tehditçi insanlara benziyorlar. Bir de
Anladım. Okula gidiyor musun gülüm?
gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
sekiz.
sekize gidiyorsun.
Ee, veriyor.
Annem baban harçlık verebiliyor mu sana? Ne iş yapıyor baban?
Tırcı.
Tırcı. Yani durumu müsait. Maaşı iyi, öyle mi?
Evet abi.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler.
Evet.
Özgür Özel bugün şunu söylemiş. otuz bin liranın altında olmaması lazım asgari ücret demiş.
İnşallah. Keşke olsa da yapmazlar, hiç zannetmiyorum. Başımızda Tayyip Erdoğan varken gerçekleşeceğini zannetmiyorum.
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Ben emekliyim şu anda da on iki bin beş yüz lira para alıyorum.
Emek
O da çok düşük bir rakam zaten, hiç geçinilmiyor.
çalışıyor musun?
Yok, çalışmıyorum şu anda.
Nasıl geçiniyorsun kardeş?
Geçinemiyorum yani, çok zor. Mahallen emekliyim ben.
Ee, peki çoluk çocuk var mı?
O yüzden geçinemiyorum.
Bekar mısın? Evli misin?
Ben bekarım, bekarım.
Evet. E, bekar olduğun için annenin babanın yanında mı hiç kalıyorsun?
Bekar olduğum halde geçinemiyorum. Evet, annemle, annemle beraber yaşıyorum. Ev kirası vermiyorum, anca öyle geçiniyoruz.
Belki de annenin de şeyi var, maaşı var.
Evet. Anca öyle, anca, anca öyle yetiyor.
Öbür türlü olsa geçinemeyeceksin.
Hiç geçinemeyeceğim, hiç geçinemeyeceğim. Zor.
Ne olacak böyle peki kardeş? Vatandaş çok zor durumda.
Bence insanlar yapay zekadan akıl alıyor. Onların, onların dediklerini yapıyor.
Yani
Başımızda güçlü bir bilgisayar var.
evet.
Baştan onun hakkından gelmemiz lazım daha çok. Başımızdaki büyükler de ondan akıl, akıl alıyor gibime geliyor bana, öyle anladım.
Vallahi ben bir şey anlamadım senin söylediklerinden. <laughs> Gerçekten anlamadım yani.
Yapay zekadan akıl alıyorlar. Hesaplamaları ona göre yapıyorlar.
Yani iktidardan mı bahsediyorsun?
İktidardan, iktidardan da.
Ha, iktidar iyi. Yapay zekadan akıl almış olsaydı bence e, bugün emekli on iki bin, senin maaşın on iki bin beş yüz yerine belki otuz bin lira olurdu.
Söylüyorlar. İş değişik mi olurdu? A- abi hiç zannetmiyorum. Keşke öyle olsaydı ha. Kötü bir varlık ki herhalde kötü akıl veriyor bence. İnsanları hackliyorlar gibime geliyor ben, bence.
Peki istediğin gibi yiyip içebiliyor musun kardeşim? Şimdi aldığın maaş ortada, o yüzden sorayım sana.
Yok, yok ya, içemiyorum. Hiç ne istediğim bir şey olmadı.
Yiyebiliyorsun, içemiyorsun.
Ne yiyebiliyorum ne içebiliyorum ama.
Gezemiyorsun da belki de.
Gezemiyorum da, yok. Hiç istediğim gibi olmuyor.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.